Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hümeyra. Derece Merdivenleri serimizin bir yeni videosuyla karşınızdayız. Bugün Seray'la beraberiz. Seray'ın Y K S sürecindeki çalışmasından, motivasyonundan, stresinden ve daha birçok konudan bahsedeceğiz. Öncelikle hoş geldin Seray, nasılsın?
Hoş buldum, merhabalar. Sesimden de anlaşılacağı üzere azıcık kırgınlığım var, biraz hastayım ama umuyorum bu çok büyük bir sıkıntı yaratmayacak bizler için. Burada olduğum için çok mutluyum bu arada. Teşekkür ederim Hümeyra. Sen de umarım iyisindir.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Eğer hazırsan ilk sorumuza başlayalım.
Evet, hadi başlayalım.
Öncelikle biraz da kendinden, e, sınavda yaptığın netinden, sıralamandan bahsedebilir misin?
Tabii, ben Seray Çakır, TEVİTÖL mezunuyum. Şu anda Koç Üniversitesi Uluslararası İlişkiler bölümündeyim. Hazırlık öğrencisiyim. İngilizce okuyorum. Yarı dönem hazırlık okuyup ardından bir sonraki dönemde de bölüme, departmanıma geçmek istiyorum. Şöyle, sınavdaki netlerimden biraz bahsedeyim. T Y T'de yüz nokta yirmi beş yaptım totalde. A Y T'de S O S bir kısmında otuz bir buçuk, matematik kısmında da otuz altı nokta yirmi beş netim var. Totalde de işte altmış yedi nokta yetmiş beş tarzında bir şey oluyor sanırım. Ve Türkiye yedi yüz seksen dördüncüsüyüm. Böyle ifade edebilirim.
<chuckles> Seni başarın için tebrik ederim öncelikle.
Teşekkür ederim.
<chuckles> Eee, peki bu başarı için geçen sene bu aylardaki çalışmaların nasıldı? Netlerin artıyor muydu, azalıyor muydu? Nasıl gidiyordu genel olarak?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Yani benim başlangıç <laughs> yolculuğum hiç toz pembe değildi. Maalesef ben öyle hani seksenlerle doksanlarla başlayan bir kesimden değilim asla. İlk başlarda bu, bu aylarda yani altmış beş yetmiş yaptığım T Y T denemelerim oluyordu. E, sanırım biraz daha bu ocağın ikinci evresinden sonra, ikinci yarısından sonra Şubat ayıyla beraber biraz daha böyle seksene doksana yaklaşmaya başladım. Ama esas T Y T denemelerimin, netlerimin hani biraz daha <laughs> olumlu bir perspektife ulaştığı, belki evet bu iş olacak ya, bu yolun sonu aydınlık dediğim evreler daha böyle Mart, Nisan, Mayıs aylarıydı T Y T için örneğin. Şöyle, çalışmalarım çok yoğundu. Yani gerçekten benim inanılmaz bir konu eksiğim vardı bu maratonun başında ve ben on ikinci sınıfın Kasım ayında alan değiştirdiğim için, M F'den T M'ye geçtiğim için ekstra bir yükle aslında bu yola çıkmış oldum. Dolayısıyla daha çok konu tekrarı, konu öğrenme, soru çeşitleriyle haşır neşir olma ki velev ki benim öncesinde de böyle pek bir T Y T, A Y T özeline spesifik bir çalışmam yoktu. Ben daha çok konuları öğrenip, anlayıp, hani gerekli <laughs> ödevleri yapıp, yazılıdan da gerekli notu alıp tamamlayan bir öğrenciydim. Biraz daha böyle kulüpler, işte sosyal aktiviteler daha çok ilgimi çeken bir, yani daha çok ilgimi çekerdi diyebilirim. Dolayısıyla on ikinci sınıfta yoğun bir tempoyla yola koyuldum. Netlerim de yavaş yavaş arttı ve hani günün sonunda, belki maratonun sonunda da istediğim yere gelebildim diyebilirim.
Anladım. Senin için, eee, biraz yoğun bir süreç olmuş genel olarak.
Evet, hayli.
Peki, eee, peki günde kaç saat ders çalışıyordun veya soru sayısıyla çalışıyorsan günde kaç soru çözüyordun?
<laughs> Şöyle, bizim sabah sekiz buçuktan öğleden sonra işte dört buçuğa kadar genelde okul derslerimiz oluyordu. Ben yatılı okulda okudum bu arada, T V T Ö'de okudum. Dolayısıyla sonrasında bu okul derslerinin sonrasında bir, bir saat kadar mola veriyordum. İşte yürüyüştür vesaire. Yaklaşık iki saat bireysel çalışmam oluyordu akşam yemeğine kadar. Bir de akşam yemeğinden sonra bizim akşam etütlerimiz oluyordu. Yine bireysel çalışma yaptığımız etüt saatlerimiz. Burada da bir iki saat koysak üzerine biraz da geceleri çalışma vaktimiz bize kalırdı. Orada da değişiyordu. Hani bir saat, bir buçuk saat oluyordu. E, totalde herhalde beş, beş buçuk saat net her gün cepteydi. Son düzlüğe girildiğinde artık iyice biraz daha aslında gaza basıp belki altı yedi saate çıkardım diyebilirim. Soru sayısıyla direkt spesifik olarak çalışmadım ama şunu söyleyebilirim. Bu ilk dönemlerde daha çok konu üzerine gittiğim için, konu tekrarı yaptım ve konuları tamamladığım için haliyle biraz daha düşük oluyordu soru sayım. Ama hep böyle iki yüz bandını tutturmaya çalışırdım diyebilirim. Bu sonrasında üç yüzü zaten çok rahat görüyor. Çünkü ilerleyen dönemde son düzlükte sürekli sorularla haşır neşir oluyorsunuz. Artık konular tamamlanmış oluyor. Hatta belki konu tekrarını soru çözümü üzerinden yaptığınız zamanlar bile geliyor. O yüzden ilerleyen dönemde ister istemez soru sayınız artacak zaten.
Evet, evet, bu konuda çok haklısın. Gittikçe soru sayıları da artıyor.
Evet.
Eee, peki bu süreçte T Y T A Y T dengesini nasıl ayarladın? T Y T'ye mi ağırlık verdin, A Y T'ye mi ağırlık verdin ve bir eşit ağırlık öğrencisi olaraktan T Y T feni nasıl hallettin?
Tamamdır. Şöyle, ben Kasım ayında, e, zaten T M'ye geçtikten itibaren T Y T ve A Y T biraz beraber yan yana yürüdüler diyebilirim. Ama, e, en başlarda bu Kasım, işte Aralık, Ocak ve Şubat aylarında T Y T önceliğimdi. Çünkü dediğim gibi benim pratiklik eksiğim vardı. Ben çok böyle T Y T yönelik soru çözmüş ya da süre nasıl yönetilir, hangi sırayla deneme çözülür vesaire bunlarla ilgilenmiş birisi değildim öncesinde. Bunlar üzerine hiç kafa yormamıştım. Dolayısıyla bu dönem biraz deneme yanılma, işte konuları tamamlayayım, hadi bakalım T Y T'de bir düzene oturtayım kendimi dediğim dönemlerdi. Ama A Y T'yi hiçbir zaman geri planda tutmadım. Çünkü hani bu bir gerçek. T M öğrencisi için A Y T çok güçlü bir kalem ve gerçekten A Y T, edebiyat, işte tarih, coğrafya ve matematiği çok güçlü tuttuğunuzda sonuçlar parlak geliyor, güzel geliyor. O yüzden A Y T çok önemli bizler için. Dolayısıyla A Y T'ye de hani daha çok böyle Ocak, Şubat aylarından sonra asıldım. Daha çok her şeyimi verdim diyebilirim. Ki zaten bir süre sonra T Y T oturuyor. Belli bir net seviyesine de ulaşmış oluyorsunuz. İşte sürekli konu tekrarıyla oradaki eksiklikleri halen daha tamamlamak, belki unutulan gri noktaları daha da netleştirmek, A Y T'de de sürekli yol kat etmek oldu diyebilirim.
E, T Y T sosyal ve T Y T fen alanında da şöyle ki hani T M C'lerin zaten genel itibariyle bir sosyale eğilim, yatkınlığı olur ki A Y T sosyalle biz uğraştığımız için de daha geniş ve kapsamlı bir versiyonuna hakimiz zaten. Dolayısıyla T Y T sosyalde direkt spesifik bir çalışma yürütmekten ziyade biraz daha böyle denemelerle, bölüm denemeleriyle açıklarımı kapatmaya çalıştım. Ve biraz daha aslında son düzlüğe girildiğinde o bir buçuk iki aylık o serüvende biraz daha bunlarla haşır neşir oldum diyebilirim. T Y T fen anlamında da yaptığım belki en büyük artım programlarımda anlamaya yönelik bir çalışma gösterirdim. Yani ben dokuz ve onuncu sınıfta iyi çalışmış bir öğrenciydim. Konuları anlardım, öğrenirdim ve neden sonuç ilişkisi kurardım. Dolayısıyla bu on birde pandemi hayatımıza girdi. Ben on birinci sınıftım o zamanlar. İşte ister istemez akademik hayattan biraz uzaklaştım. Biraz daha böyle girişimcilik, plan, proje işleri vesaire bir şeyler girdi araya diyebilirim. Dolayısıyla on ikinci sınıfta aslında tek yapmam gereken geriye dönüp bunun sonucu neden böyleydi, bunun nedenselleştirilmesi neydi, bunları hatırlamak, kendime hatırlatmak oldu. Dolayısıyla konu tekrarı bu her iki alanda da hem T Y T sosyal hem T Y T fen ve gerekli soru tiplerini çekerek, belki analiz ederek bu şekilde bölüm denemeleriyle kendimi hep canlı tutmak diyebilirim. Programımda böyle yer buldular efendim.
<chuckles> Bu çalışmanın sonucunda çok güzel bir şekilde verim almışsın bence.
Hadi.
Eee, peki denemelerini nasıl bir rutinle gerçekleştiriyordun? Haftada kaç defa T Y T, kaç defa A Y T denemesi çözüyordun?
Ya aslında şöyle ki hani ben dediğim gibi yolun başında çok yüklü miktarda bir konu eksiğiyle bu yola başladığım için çok fazla en başlarda bu neyi kastediyorum işte Eylül, Ekim, Kasım, Aralık denemelere bir yoğunluk veremedim. Daha çok T Y T denemesi çözüyorduk hani o zamanlarda ve ayda bir, hani belki üç haftada bir diyebileceğim bir sıklığımız vardı. Ama hani biraz daha böyle artık Şubat'a gelindiğinde, Mart'a gelindiğinde işte haftada bire çekilmeye başlandı T Y T denemelerimiz ve A Y T denemeleri eklendi bu sefer. Bunların yanına işte yine üç haftada bir belki A Y T denemeleri eklendi. Zaten Türkiye geneli bütün denemelere konu eksiğim olsun olmasın muhakkak giriyordum. Dolayısıyla son düzlükte belki şey diyebilirim, hani bu iki aylık son süreçlerde haftada bir muhakkak T Y T'm, belki haftada bire ikiye çıkacak seviyede yine A Y T'ler. Esas son bir ayda zaten artık gaza basıyorsunuz ve hani haftada üç dört tane T Y T denemesi, dört tane de A Y T denemesi atar hale geliyorsunuz. O şekilde diyebilirim.
Evet, haklısın. Son zamanda doğru hep denemelere ağırlık veriyoruz konu eksiklerimizi tamamlamak için.
Evet, evet.
Peki, eee, bu süreçte çıkmış soruları çözerken nasıl bir rota izledin? Geçmiş senelerin T Y T A Y T denemelerine bakma fırsatın oldu mu? Veya daha da eskiye gidecek olursak L Y S, Y G S sınavlarına, ALES sınavlarına bakabildin mi?
Şöyle, bu daha eski sınavlara, e, bu L Y S, Y G S, ALES özelinde totalde hani üç dört tane deneme çözmüşümdür diyebilirim. O da biraz daha sınavın evrilme sürecini görmek içindi. Yani bizden öncesinde beklenen neymiş? Şu anda biraz daha bu yeni yılın, yeni yüzyılın getirdikleri anlamı vesaire bizi nereye doğru aslında itmişler? Neyi anlamamızı, neye yönelmemizi, neyi nasıl yorumlamamız gerektiğini, nasıl bir perspektifte görmemiz gerektiğini istiyorları görmek için bakmakta fayda var diye düşünüyorum. Ee, eski T Y T ve A Y T'lerin çoğunu çözdüm diyebilirim. Herhalde bir yani son beş seneyi çok rahat çözmüşümdür diye düşünüyorum. Tavsiye de ederim bu arada, muhakkak çözülmeli. Ben biraz daha son iki aya girildiğinde çözmeye başlamıştım. Son bir ayı tamamen kendi çalışmama bıraktım. Bu son ikinci aydan son birinci aya kadar olan süreçte, o bir aylık sürede ben bu bütün eski soruları artık çözmüştüm, eritmiştim. Bunun da sebebi neden böyle bir yöntem seçtim? Son ayda tamamen kendi eksikliklerime ve kendime göre bir plan hazırlayacaktım. Dolayısıyla en eski soruları da çözeyim. Hani konu eksiğim olabilir artık fark etmez ama ben bir sınav, e, simülasyonu yaşamam gerekiyor. Benim karşıma ne çıkabilir bunu da görmem gerekiyor. Dolayısıyla halen daha oradaki netlerime çok takılmadım ama dedim ki evet, yani sınav şöyle de gelebilir, böyle de gelebilir ve benim son bir ayımı buna göre ayarlamam lazım, buna göre düzenlemem lazım. Ve bence gerçekten de doğru bir yöntemdi, güzel bir yöntemdi, memnunum. Bu şekilde diyebilirim.
Anladım, çok güzel olmuş. Eee, peki bu süreçte O D S G M veya O G M materyali duymuş muydun? Duyduysan bunları kullanıyor muydun?
Tabii elbette, yani benim sihirli web sitelerim falandı bunlar. <chuckles> Bunlarsız olmaz. Yani bizim zaten istediğimiz soru tipleri birçok hani, e, önemli nokta buralarda yatıyor. Dolayısıyla hep konularımı bu testlerle, bu kaynaklarla pekiştirdim diyebilirim. Ki çok inanılmaz bir kaynak bankası var. Muhakkak herkesin incelemesini tavsiye ederim. Yani videolardan, konu anlatımlarından, hani özetlerden tutunuz da birçok kazanım testine, ünite değerlendirme testine kadar denemelerine dahi bakmışlığım vardır. Tavsiye ederim.
Ben sana bu konuda katılıyorum. Cidden benim için de çok verimli olmuştu. Peki, eee, sınav sürecindeki bize biraz iyi kilerin ve keşkelerinden bahsedebilir misin? Neleri iyi ki yapmışım veya neleri keşke yapsaydım dedin bu süreçte?
Anladım. Hmm. İyi ki T M'ye geçmişim <chuckles> öncelikle. Yani benim için en, en, en uygun alan kesinlikle buymuş. Dediğim gibi biraz pandeminin araya girmesi belki bu doğru karardan beni biraz daha alıkoydu diyebilirim. Ama gerçekleri görmeye başlamışım yani. Benim kendimi keşfetme sürecim biraz daha on ikinin başlarında oldu diyebilirim. Dolayısıyla iyi ki T M'ye geçmişim, iyi ki çok sıkı çalışmışım. Ben karşılığını alabildiğimi düşünüyorum ve bırakmamışım. Yani hiçbir zaman ben bu iş olmayacak demedim açıkçası. Olacak da olacak. Şu an kötüyse de o şey iyi olacak. Ben bunu yapacağım diyerek yola çıktım.
Keşkem de, e, tabii ki hani iki senelik bir T M çalışmam olsaydı, ben on birinci sınıfta hazırlanıyor olsaydım çok daha rahat olurdu da çok daha rahat bir süreç belki yaşardım. Bu kadar kendimi hani yoğun bir çalışmaya boğmama gerek kalmadan da bir şekilde halledebilirdim gibi hissediyorum. Ama, e, ikinci bir keşke olarak da belki şey de eklenebilir. Özellikle matematik alanında bölüm denemelerine biraz daha erken başlayabilirdim. Yani ben hep konularım biraz daha tamamlansın, öyle devam edeyim diye düşünenlerdendim. Bazen de hayır, gerçekten soru üzerinden de konuyu öğrenmek de işe yarıyor diyebilirim. O şekilde.
Anladım, çok güzel. Umarım bu keşkelerin ve iyikilerin de diğer öğrencilerimize biraz ışık tutar.
Umarım.
<chuckles> Peki, sınav, eee, çalışma sürecinde uyku düzenin var mıydı? Saat kaçta yatıyordun, kaçta kalkıyordun, nasıl ilerliyordun genel olarak?
Uyku çok önemli öncelikle. <chuckles> Yani ben hani gece biri asla geçmiyordum.
<chuckles>
Daha fazlası çünkü inanın bana iyi gelmiyordu ve geleceğini de maalesef düşünmüyorum. Özellikle erken kalkan biriyseniz ve bu süreçte hani beynimizi çok yoğun kullanıyoruz, hafızamızı çok yoğun kullanıyoruz ve bizim uyku en önemli ilacımız, bize en iyi gelen şeylerden bir tanesi. Belki stresi de azaltacak bir faktör. O yüzden ben gece biri geçmezdim.
Hı hı.
Hani genelde böyle on iki, on iki buçuk gece yarısında yatmış olurdum. Uykuya artık yavaş yavaş kendimi hazırlardım. Sabahları da ben genelde yedi buçukta kalkardım. İşte kahvaltı etme vesaire o şekilde güne başlardım. Çok da geçe kalmazdım diyeyim.
Anladım. Evet, bu konuda çok haklısın çünkü uykun belli bir düzende olunca gün içinde daha verimli geçirebiliyorsun hem daha dinç oluyorsun.
Kesinlikle.
Cidden çok büyük bir etkisi oluyor. Peki, asıl en önemli sorumuza gelebiliriz bence yavaştan. Sınav anın senin için nasıldı? Sınav anında bir stres yaşadın mı? Bir sıkıntı oldu mu? Olduysa bunu nasıl aştın? Genel olarak neler iyi oldu? Bize genel olarak bahsedebilir misin?
Tabii. Yani, hani, herkes der sınav anı, sınav anı.
<chuckles>
Gerçekten o şey, <chuckles> yani, çok farklı bir deneyim ama herkesin de yaşaması gerekiyor. Çünkü şey çok güzel, yani, ben sınavdan çıktım ve gerçekten şuradan bir damla yaş geldi ama mutluluk gözyaşı yani. Bu şey yani, dedim ki tamam yaptım, oldu. O yüzden sınav anı artık böyle ben deneme mentalitesine girdim bu arada. Yani bu bir sınav diyerek değil, bu benim son denemem. <chuckles> O yüzden böyle düşünülmesi gerektiğine inanıyorum. Sakindim, yani böyle aşırı bir heyecanım, stresim yoktu açıkçası. Ama tabii ki ister istemez oluyor. Yani o iş işaretlediğiniz bir şıkkın sizin hayalinize ne kadar uzak olabileceğiniz, ne kadar yakın olabileceğinizi belirlediğini bildiğiniz için biraz daha eliniz titriyor belki ama işaretliyorsunuz. Çünkü zaten onun muadillerini görmüşsünüz, benzerlerini çözmüşsünüz, siz hazırsınız. Artık biraz da tevekkül yapmak lazım. Yani tamam ben çalıştım, elimden geleni yaptım deyip sınavı da son bir deneme olarak görüp devam etmek lazım.
Süreyi iyi yönettiğime inanıyorum sınavda da. Yani herhangi bir deneme düzenimden farklı değildi açıkçası. Yine, hani, yapamadığım sorulara en sonda dönüyordum gibi gibi. Çok büyük bir sıkıntı yaşadığımı söyleyemem. Eee, belki, hani, biraz daha son on dakika denildiğinde veya, işte, biraz daha son uyarılarda biraz kalbim çarpmaya başladı.
<chuckles>
O belki daha az olsa daha iyi olabilirdi ama, hani, bu da çok insanız yani yapacak bir şey yok.
Evet.
Bu şekilde diyebilirim.
Senin için o zaman güzel ve sakin geçmiş diyebiliriz genel olarak.
Eee, evet, evet, evet.
<chuckles> Senin adına.
<chuckles>
Eee, o zaman son sorumuza gelelim yavaştan. Peki koçluk desteği hakkında neler düşünüyorsun?
Evet. Yani çok önemli. Şöyle diyeyim, birincisi akran öğrenmesi. Gerçekten, hani, ben yatılı okulda okudum ve etütlerde örneğin işte yapamadığımız soru olduğunda arkadaşlarımıza sorardık ya da en basitinden, hani, bir motivasyon düşüklüğü yaşarsınız. Hani, netlerim neden artmıyor sorusunu bir arkadaşınızla paylaşmak istersiniz. Çünkü o da o deneyimin içerisindedir. Aynı yoldan geçiyorsunuzdur. Bir nevi koç da aslında bunları yaşamış, deneyimlemiş birisi ve size, hani, en çok yardımı dokunabilecek insanlardan bir tanesi. O yüzden koçunuzla bunları paylaşabiliyor olmak, onun deneyimlerinden ders çıkarabilmek, onun önerileri üzerinden belki sizin için en doğruya evriltmek süreci çok önemli olduğunu düşünüyorum ve, hani, zaten bizler de burada elimizden geldiğince bizlerin tecrübelerimizi paylaşala- paylaşarak, hani, arkadaşlarımıza destek olmaya çalışıyoruz. O yüzden bence kapımız açık. Buyursunlar, gelsinler.
<chuckles> Ben de sana bu konuda kesinlikle katılıyorum. Ben de, hani, Y K S çalışma sürecinde, hani, bir sıkıntım, bir derdim olduğunda direkt, hani, arkadaşlarıma anlatırdım. Onlara sorardım, nasıl yapsam, şöyle olur mu falan tarzında.
Evet. <chuckles>
Hani, çünkü birbirimizin hâlini en iyi biz anlıyoruz. Çünkü hepimiz bu süreçten geçtik. Eee, o yüzden siz de eğer koçluk paketlerimizi incelemek isterseniz kant akademi nokta com'u ziyaret edebilirsiniz arkadaşlar. Eee, Seray'a bizimle bu sürecini paylaştığı için teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın ve bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.